Arkadaşlar Beylerbeyi Ankara standındayız. Burası harika bir stand. Kısaca bilgi verecek şimdi arkadaşımız. Duyunca ben de çok şaşırmıştım.
Şimdi şöyle, Ankara'da üst segment düğünlere ev sahipliği yapıyoruz.
Evet.
E, mekanımız kapalı alan bin iki yüz kişilik bir kapalı alanımız var. Bahçemizde de kaç kişilikti? dört yüz kişilik.
dört yüz kişi.
dört yüz kişilik bir alım olabiliyor. Düğünlerde e, özel, burayı gösterebilir miyiz?
Tabii ki. Bakın menü.
Düğünlerde özel menü, menü çalışmaları oluyor. Özel masa süslemeleri oluyor. Çiçek süslemeleri oluyor.
Ne istiyorsanız var premium.
Tabii ki.
Paranın sınırı yok yani.
Tabii ki. Ekstra yer kaplaması yapıyoruz. Düğün mekanımızda yer kaplaması.
Evet, burada da kaplamışlar. Şaşırdım. Camlı çiçekli alt taraf. Gayet güzel bir tasarım.
Evet böyle. Ankara, Ankara'nın en büyük L E D ekranı.
Çok şaşırdım.
Düğün mekanında en büyük L E D ekranı.
Evet.
Bu buradaki ama mekandaki daha büyük.
Daha büyük. Beylerbeyi'nin de şöyle bir özelliği varmış. Az önce konuşurken nedir bu işin esprisi? Beylerbeyi konseptin içerisinde fotoğrafçısı var.
Tabii ki. E, anlaşmalı fotoğrafçısı var. Artı anlaşmalı davetiyecisi var.
Daha hepsi içerisinde tüm paket hangisini istiyorsanız alabiliyorsunuz.
Ondan sonra kuaför hizmeti var. Bunlar aslında şöyle mekanın profesyonel hizmetleri bir, bir araya getir-, getirttirip Ankara'nın, Ankara'nın en iyisini getirttirip, en iyilerini getirttirip, ortaya getirttirip kendi çiftine güzel, muhteşem bir düğünü ev sahipliği yapmak aslında.
A V M gibi düşünün. Yani parayı veriyorsunuz, hepsini satın alıp geçiyorsunuz.
Ta-, tabii ki.
E işin esprisi biraz bu.
Yani şimdi otel konseptini getirdik aslında biz Ankara'ya.
Evet.
Otel konseptini getirdiğimiz için düğünler biraz daha şey, menü fiyatları biraz daha artıyor. iki yüz yetmiş üç yüz seksen T L aralığında kişi başı fiyatları oynuyor.
Sizin düğün fiyatları.
Tabii ki, tabii ki.
Ev fiyatı gibi <laughs> arkadaşlar.
Yani bunlar <laughs> düğün yapacaklar
Yani zengin yapar yani, onun için ne ki <laughs> düşüktür. Yani ne soruyor ziyaretçi en çok?
gibi. Yani zengin diye demeyelim ama hani düğününe özen, yo, yo, düğününe özen gösteren kişiler.
<laughs> Parası olan yapar.
Yani örnek veriyorum, çok parası olmayıp da böyle kredi çekip de böyle düğünler yapanlar çok var tabii ki.
Aa, şaşırdım.
Yani uluslararası düğünler de yapılıyor Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, Ankara'da da buna ev sahipliği yapmak aslında tabii tabii.
Kredi çekip düğün yapmak.
Kredi çekip düğün yap. Aslında başlık bu olabilir.
<laughs> Çok şaşırdım gerçekten.
Gibi. E, düğünlerde her masanın arasına şöyle bir ağaç koyuyoruz.
Evet, inanılmaz bir ağaç var.
Böyle bir ağaç. Bu ağacın metresi iki buçuk metre, üç metreye day-, dayalı.
Evet.
Böyle özel konseptler yapıyoruz. Bundan kaynaklı.
Parada sınır yok, ihtiyaca göre, neye göre?
Tabii ki mumlar, mumlarımızın hepsi canlı mum bu arada. Yani ekstra bir pilli ya da herhangi bir şey değil. Canlı mum. Canlı mum yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Ziyaretçiler ne soruyor en çok sizlere?
Yani çok pahalı, çok <laughs>
<laughs> Onu mu söylüyor? Normal yani.
gibi fiyat aralığını soruyorlar. Bir şeyler yapıyorlar.
Hı hı.
Zaten Ankara'da bir bilinen bir mekan olduğu için hani düğün yapmak isteyenler ilk sordukları şey fiyat aralığı ne? Hani çünkü o kadar tabii ki insanlar bir baktığı zaman gösterişli bir mekan olduğu için insanlar bir fiyatını merak ediyor da tabii ki.
Hmm, doğru. Herkes bütçeye bakıyor. Peki, başarılar dileriz. Konsept güzelmiş, beğendim.
Çok teşekkür ederiz.
Her, her malın bir alıcısı mutlaka vardır zaten.
Çok teşekkür ederiz. Evlenecek çiftleri de buradan bekliyoruz tabii ki.
Aynen. Herkes mutlaka gelsin arkadaşlar. Hani fiyat bilgisi olsa da olmasa da en azından fikir sahibi olmuş olursunuz.
Tabii.
İleri dönük olarak e, bilgi sahibi olmuş olursunuz.
Tabii tabii. Tabii yani bunun buna benzer e, Türkiye'de mekanlar var tabii ki İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da hani çok güzel mekanlar var.
Tabii canım.
Ama biz bu konsepti otel olarak değil ama biraz da mekan. Hani sadece düğün olarak düşünüyoruz. Bu şekilde full paket sistemiyle.
Full paket.
Bence de güzel düğünler yaptığımıza inanıyorum. Yani arkadaki gördüğünüz videolarda gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Bitmedi daha.
Görüşmek üzere.